Yukarıda verilen maddelerden hangileri asittir? Arkadaşlar CH4 nötr özellik gösterir. HCOH formik asit, karınca asiti H artı iyonu verir. O yüzden asittir. Burası da sülfürik asit. Bakın H artı iyonu veriyor. O yüzden asittir. Cevabımız 2 ve 3 ile D seçeneği gelir. Yukarıda verilen maddelerden hangilerinin sulu çözeltisi bazik özellik gösterir? Metal oksit olduğu için arkadaşlar metal oksitler bazdır. Bu yüzden de bu bazik özellik gösterecek. NH3 bazdır, amonyak zayıf bir bazdır. Bazik özellik gösterir. Potasyum hidroksit kuvvetli bazdır. Yine bazik özellik gösterir. Cevabımız 1, 2, 3 ile E seçeneği gelir. Yukarıda verilen maddelerden hangilerinin sulu çözeltisi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir? Yani bize asit olanları soruyor arkadaşlar. Ametal oksitte ametalin sayısı oksijenin sayısından az olduğu için bu asit özellik gösterir. Burası tuzdur arkadaşlar. N2O5'te de yine ametalin sayısı oksijenin sayısından az olduğu için asit özellik gösterir. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3 ile C seçeneği gelir. Aşağıdaki maddelerin hangisinin sulu çözeltisinin özelliği yanlış olarak verilmiştir? Metal oksit olduğu için arkadaşlar burası baz özellik gösterir. Ametalin sayısı oksijenin sayısından az olan bir ametal oksit asit özellik gösterir. Yine ametalin sayısı oksijenin sayısından az olduğu için asittir. Burası NH3 amonyak bazdır. CH3COOH burada da hidrojeni veriyor arkadaşlar. Bakın burası OH olarak düşünmeyin. Şuradan ayırın. H artı iyonunu veriyor. Yani sirke asididir. Asit olduğu için bazik dediği için ifade hatalıdır. Cevabımız E seçeneği gelir. Tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar H2SO3 bakın ne yapmış? H artı iyonu vermiş. O yüzden asittir ifadesi doğrudur. Çözelti turnusol kağıdının rengini maviye çevirir demiş. Asitler kırmızıya çevirir. O yüzden ifade hatalıdır. SO2'nin su ile tepkimesinden H2SO3 oluşur demiş. Bakın arkadaşlar SO2'yi su ile birleştirirseniz H2O ile birleştirirseniz H2SO3 yapısı oluşuyor. O yüzden ifade doğrudur. Doğruları soruyor. Cevabımız 1 ve 3 ile C seçeneği gelir. HF ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? HF için arkadaşlar bakın çift yönlü ok göstermiş, zayıf diyor ve asittir diyor. Evet, hidroflorik asit zayıf bir asittir. İfademiz doğru. Zayıf asittir dediği için doğru. Cam kaplarda saklanabilir demiş. Cama ve porselene etki eden tek asit hidroflorik asittir. O yüzden kesinlikle camda saklanamaz. O yüzden bu ifade hatalı. Cevabımız 1 ve 2 ile B seçeneği gelir.
Yukarıda verilen maddelerden hangileri suya atıldığında OH- iyonu oluşumuna neden olur? Metal oksit olduğu için arkadaşlar burası bazik karakterlidir. O yüzden OH- iyon oluşturur. Na2CO3 karbonatlı bileşikler bazik karakterdedir. Bu yüzden de OH- iyonu oluşturur. Ametal oksitler de arkadaşlar ametalin sayısı oksijenin sayısından az olduğu için asit karakterlidir. O yüzden OH- iyonu değil, hani asit olduğu için daha çok H artı iyonu oluşturacak. O yüzden bunu eliyoruz. Cevabımız 1 ve 2 ile B seçeneği olarak geliyor. Yukarıda verilen maddelerden hangileri suya atıldığında H artı iyonu oluşumuna neden olur? Yani arkadaşlar bize asit olanları soruyor. Bakın NH3 amonyak bazdır. Karbondioksit ametal oksittir ve ametalin sayısı oksijenin sayısından az olduğu için asit karakterlidir. Yine ametalin sayısı oksijenin sayısından az olduğu için asit karakterlidir. Bu yüzden cevabımız 2 ve 3 ile D seçeneği gelir. Hidroklorik asit ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Hidroklorik asit polardır arkadaşlar, su da polardır. Bu yüzden birbirleri içerisinde çözünürler. Su ile etkileşimi bu şekilde olur demiş. Bakın hidrojen su tarafından alınıyor. H3O artı iyon oluşuyor. Klor açığa çıkıyor. O yüzden ifademiz doğrudur. Sulu çözeltisinde H artı demiş. Şuradaki H3O artıyı biz aynı zamanda H artı olarak gösteriyoruz. Klor eksi H artı ve H2O tanecikleri bulunur. O yüzden ifademiz doğrudur. Doğruları soruyor. Cevabımız 1, 2 ve 3 ile E seçeneği gelir. NH3 ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sulu çözeltisinde NH3, NH4 artı OH eksi ve su tanecikleri bulunur demiş. Arkadaşlar NH3 su ile birleştiği zaman bu amonyak sudaki hidrojenin birini alıyor ve NH4 artı iyonunu oluşturuyor. Geriye de OH eksi iyonu kalmış oluyor. Ve amonyak zayıf bir baz olduğu için %100 iyonlaşmaz. Bu yüzden ortamda yine molekülden de olması gerekiyor. O yüzden ifademiz doğrudur. NH3 zayıf bir baz dedik, o yüzden ifade doğrudur. Gübre üretiminde kullanılır. Azotlu bileşik olduğu için bu ifade de doğrudur. Cevabımız 1, 2 ve 3 ile E seçeneği gelir. HX asidi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Zayıf asittir demiş. Arkadaşlar bakın içerisinde hem HX var hem de iyonları var. Yani %100 iyonlaşmamış. İçeride molekül yapısı da var çünkü. Bu da onun zayıf olduğunu gösterir. O yüzden ifade doğrudur. Turnusol kağıdının rengini maviye çevirir demiş. Asitler kırmızıya çevirir. O yüzden ifade hatalıdır. Sulu çözeltisi elektriği iletir demiş. İçerisinde anyon ve katyon olduğu için elektriği iletir. İfade doğrudur. Doğruları soruyor. Cevabımız 1 ve 3 ile C seçeneği gelir.
Kuvvetli bir asit olan HNO3 ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? HNO3 iyonlaştığı zaman arkadaşlar H artı ve NO3 eksi verir. Evet. Ancak kuvvetli asit dediği için burası tek yönlü ok olmalıydı. O yüzden ifade hatalı. Yaygın adı kezzaptır. Nitrik asitin yaygın adı kezzap ifademiz doğrudur. Kireç sökücü özelliktedir demiş. Kireç arkadaşlar karbonatlı bir bileşik. Bu yüzden bazik karakterlidir. Bu yüzden asit olan HNO3 kireci söker. O yüzden ifademiz doğrudur. Doğruları sorduğu için cevabımız 2 ve 3 ile D seçeneği gelir.